Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. S E O araçlarını incelediğimiz serimizin bu videosunda Microsoft Clarity'den sizlere bahsetmeye çalışacağım. Microsoft Clarity nedir? Nasıl kullanılır? Kayıt aşamaları nelerdir gibi konulara değindikten sonra Clarity üzerinde yer alan ısı haritası özelliği inceleyeceğiz. Ayrıca kullanıcıların aksiyonlarını kaydettiğimiz özelliklerden de sizlere bahsetmeye çalışacağım. Hazırsanız hep birlikte başlayalım. Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. S E O araçlarını incelediğimiz video serimizin bu bölümünde Clarity aracından, Microsoft Clarity'den sizlere bahsetmeye çalışacağız. Microsoft Clarity ücretsiz olarak kullanılabilmekte ve web sitesindeki aksiyonları takip etmek adına bize veriler sunmakta. Bu veriler Google Analytics ile birlikte entegre çalışabiliyor. Ayrıca bizlere ısı haritası gibi, kayıt gibi aksiyonlar da sağlıyor ve bunların hepsini ücretsiz olarak yapabiliyor. Clarity kullanmak adına clarity nokta microsoft nokta com'a giriş yapmamız yeterli olacak. Burada ücretsiz kaydolun dediğimizde karşımıza Google ile, Facebook ile ya da Microsoft ile oturum açma şansı sunuluyor. Hemen Google ile kayıt olalım. Bu kayıt adımlarımız aynı Google Analytics'teki gibi, Google Search Console'daki gibi onaylamalar gerektirecek. İlk olarak e-postamızı onaylayıp geliyoruz. E-postamızı doğrulamayı tamamladıktan sonra buraya bir mülk ve proje adı gireceğiz. Google Analytics'teki mülk adı gibi düşünebiliriz bunu. Buraya proje adımızı giriyoruz. Ve web site U R L'imizi yapıştıracağız. Clarity'de kullanmak istediğiniz web sitemizi buraya ekliyoruz ve proje ekle diyoruz. Eklemelerimi yaptıktan sonra Google Tag Manager el ile yükleme ya da e-posta ile kodu paylaşma gibi seçenekler bizleri karşılıyor. Sitemizde Google Tag Manager olduğu için Google Tag Manager'ı kullanabiliriz. Kurulumu başlat diyoruz. Şimdi bağlan diyeceğiz ve beni Google Tag Manager bağlantısına yönlendirecek. Burada sitemizle entegresi olan Google Tag Manager'ımızı seçtik. Kapsayıcımızı belirledik. Oluştur ve yayımla diyoruz. Google Tag Manager ile bağladık. Eğer el ile bağlamak isteseydiniz panelinizde yer alan kurulum alanına gelip burada el ile yükle dediğinizde bu şekilde bir script kodu alacaktınız. Bunu sitenizin head etiketleri içerisine yapıştırmanız gerekiyor. Eğer bu yöntemi kullanacaksanız panoya bunu kopyalıyorsunuz ve WordPress sitelerinizin, Shopify, Magento gibi sitelerinizin head etiketleri içerisinde bunu çok rahat bir şekilde ekleyebiliyorsunuz. Ekle dediğiniz takdirde script kodu aktif olacak ve Microsoft Clarity'nin yükleme kodlarını artık sitenizde entegre etmiş olacaksınız arkadaşlar. Yükleme adımlarını tamamladıktan sonra kurulum içerisinde Google Analytics bağlantısına yapmamız gerekecek. Kullanmaya başlayın diyoruz. Kullanmaya başladığımızda yine analitik mülkümüzü buraya aktarabilmek adına Gmail bağlantımızı kullanacağız. Söz konusu Gmail ile entegre edilmiş olan analitik mülklerinden bir tanesini seçeceğiz ve kaydet diyoruz. Tabii bu seçimi yaparken projeye girdiğiniz web sitesiyle seçtiğiniz analitiğin ve Tag Manager'ın birbiriyle eşleşiyor olması gerekecektir. Evet, Tag Manager ve analitik bağlantımızı oluşturduk. Gelişmiş ayarlarda tanımlamaları ve bot algılamaları açık bırakıyoruz. Daha sonra genel bakış alanımıza geri dönüyoruz. Genel bakışta site kategorimizi seçebiliriz ve kaydediyoruz. Ve kurulumun bir diğer aşamasında ise maskeleme adımlarını hayata geçireceğiz. Buradaki maskeleme şu anlama gelmekte. Clarity sizin sitenizde kullanıcıların yaptığı aksiyonları takip edeceği, size ısı haritaları, formların doldurulması, tıklanılan yerler gibi bilgiler sunacağı için burada maskeleme adlı bir yapı kullanmamız gerekecek gizlilik nedeniyle. Eğer burada katıyı seçerse kullanıcıların yaptığı aksiyonlar, site içerisinde gerçekleştirdiği tıklamalar ve gezintilerle ilgili bilgiler katı bir şekilde maskelenecek ve sizlere kullanıcı gizliliği göz önünde bulundurarak sunulacaktır. Dengeliyi seçtiğinizde duyarlı metinler, yani önem arz eden, kullanıcı için büyük önem arz eden metinler maskelenecek. Esnekte ise maskelenmiş bir metin olmayacak. Ben burada dengeliyi seçmenizi öneriyorum. Öğe ekle dediğinizde isterseniz C S S seçici ile kullanıcıların aksiyonları çerçevesinde söz konusu elementleri maskeleyebiliyorsunuz. Örneğin form alanları, şifre girme alanları gibi alanları maskeleyebiliyorsunuz eğer eklemek isterseniz. Burada da C S S'i kullanabiliyorsunuz. I P engelleme kısmında burada kendi I P'nizi ya da ofis I P'nizi ekleyip bu I P'lerin söz konusu Clarity aksiyon takiplerine takılmamasını sağlayabilirsiniz. Bunlar da tamamen sizin için kullanabileceğiniz ek, e, aksiyonlardan bir tanesi. Örneğin ofis I P yazarsanız Bu şekilde bir I P girerseniz ekle dediğinizde artık eklediğiniz bu I P Microsoft Clarity'de kullanıcıların aksiyonunu takip ederken bu I P'den giren kullanıcılar tamamen devre dışı bırakılacaktır. Kurulumu tamamladık. Maskelememizi tamamladık. Ekip içerisinde istersek ekibimize üyeler de ekleyebiliyoruz. Google Analytics'te, Google Search Console'da olduğu gibi yetki paylaşımları yapabiliyoruz. Clarity turumuzda birçok adımı tamamladık. Blog'a gidip canlı tanıtımı izleyebilirsiniz isterseniz. Canlı tanıtım Clarity'nin bir demosunu bizlere sunacaktır. Bu demo üzerinden sizlere anlatımlar yapmaya çalışacağız. Maskelemelerimizi gerçekleştirdik. Üye eklemelerimizi de gerçekleştirelim. Ve son olarak da bloğu ziyaret edip genel bakışımızı, turumuzu tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Kurulum adımlarımı bu şekilde tamamladım. Maskelemelerimi ve etiketlerimi yükledim. Ancak bildiğiniz gibi analitikte de olduğu gibi, konsolda da olduğu gibi veriler hemen yüklenmeyecektir. Birkaç saat içerisinde ya da bir gün içerisinde verileriniz yüklenmeye başlayacaktır. O nedenle hemen Clarity üzerinde veriler göremeyebilirsiniz. Bu nedenle biz de Clarity Live Demo üzerinden aktarımlar yapmaya çalışacağız. Clarity'nin panosuna, yani genel görünüm alanına girdiğinizde sizlere bu şekilde kartlar karşılıyor arkadaşlar. Buraya analitik entegrasyonu da sağladığınız için analitikteki verileri de buraya çekmiş olacaksınız. Kartlarda karşımıza çıkan ön izleme alanında toplam oturum sayısı, oturum başına sayfa sayısı, kaydırma derinliği gibi verileri görebiliyoruz. Oturum sayısı kullanıcıların gerçekleştirdiği session'ları bizlere ifade ediyor. Oturum başına sayfa ise kullanıcıların bu oturumlarda ne kadar sayfa gezindiğini bizlere ifade etmekte. Kaydırma derinliği sitemize giren bir kullanıcı sitemizin ne kadarını scroll etmiş, ne kadarını etmemiş onlara göz atmamıza vesile oluyor. Harcanan zaman ise kullanıcılar yaklaşık kırk saniyelik etkin bir sürede oturumlarını aktif tutmuşlar ve sitemizde aktif olmuşlar. Bunları bizlere ifade etmekte. Tıklamaları görebildiğimiz bir alan var. Burada tıklamalarımız iki farklı sekmede bizleri karşılayacak. Geçersiz tıklamalar, sinirli tıklamalar. Geçersiz tıklamalar ve sinirli tıklamaların altında da söz konusu bu tıklamaların segmentleri, işletim sistemleri, tarayıcıları gibi birçok veri bizleri bu şekilde karşılayacak. Geçersiz tıklamalar sitenizdeki boş alana yapılan tıklamaları ifade etmekte. Oturum sayısı bin yüz üç iken bunun on nokta elli dokuzu geçersiz tıklamalara maruz kalmış kullanıcıları ifade ediyor arkadaşlar. Aşırı kaydırmalar ise kullanıcı sitenize girdi ve birden hızlı bir şekilde scroll yaptı. Deneyim çerçevesinde incelediğimizde okuyamayacağı kadar ya da ürünleri görüntüleyemeyeceği kadar hızlı scroll'lar yaptı. Aşırı kaydırmalar bunları ifade etmektedir. JavaScript hatalarımız kullanıcıların sitemizde gezinirken karşılaştığı hataları bizlere söylemekte. Binde kırklık bir kullanıcı JavaScript hatalarına sahip olmuş. Burada da JavaScript'lerimizin hangi hata çerçevesinde gerçekleştiğini görüyoruz. Script error'lar, this remove function'ları, cannot redefine function'ları ve unexpected token function'ları bizlere JavaScript hataları altında karşılıyor. Popüler sayfalarımız tahmin edebileceğiniz gibi gerçekleşen oturumların hangi sayfalar üzerinde çeşitlendiğini bizlere anlatmakta. Başvuranlar ise kullanıcıların hangi kaynaktan bizlere başvurduğunu anlatmakta. Aslında Google Analytics'te var olan kanal gruplarını bizlere ifade etmekte. Ülkelerimiz kullanıcıların hangi lokasyonlardan sitemize girdiğini, hangi cihazlardan sitemize girdiğini bizlere ifade etmekte. İşletim sistemleri ise kullanıcıların hangi işletim sistemini kullandığını, Microsoft mu, macOS mu, iOS mu, Android mi, hangilerini kullanıyor, bunları bize göstermekte. Microsoft Clarity üzerindeki kayıtlara geldiğinizde ise kullanıcıların aksiyonları ile ilgili canlı kayıtları inceleyebiliyorsunuz. Örneğin bir kullanıcımızı inceleyelim. sıfır nokta dokuz saniye bir sitede kalış gerçekleşmiş ve iki tıklama almış. Pakistan'dan, Android'den ve mobil cihazdan giriş yapmış bir kullanıcıymış. Burada tabii kullanıcının giriş ve çıkış kaynaklarını görebiliyoruz. Burada da yirmi yedi saniyelik bir oturum mevcut. Bangladeş'ten gerçekleştirilmiş bir oturum. iki tıklama ve sadece bir sayfa gezintilenmesiyle karşılaşılmış. Gördüğünüz gibi kullanıcımızın mouse aksiyonunu da bu şekilde inceleyebiliyoruz. Kullanıcı hangi kaydırmaları gerçekleştirip söz konusu butonlara tıklıyor? Bunları da burada görebiliyoruz arkadaşlar. Tabii şu an demo account'ta olduğumuz için bir e-ticaret sitesindeki gibi birçok tıklamadan söz edemiyoruz. Farklı aksiyonlardan söz edemiyoruz. beş dakika yirmi saniye süren bir kaydı incelediğimiz takdirde ise şurada aksiyonun başladığı alana gelip isterseniz kaydırabiliyorsunuz. Burada sayfa yüklenmesinin ciddi bir zaman aldığını görebiliyoruz.
Ve kullanıcının sadece bir adet tıklama yaptığına şahit olabiliyoruz. Canlı kullanıcılar ise şu an sitenizde aktif olan kullanıcıları ifade ediyor. Bu canlı kullanıcılar nasıl aksiyonlar alıyorlar, onları buradan takip edebiliyorsunuz. Eğer segmentler oluşturduysanız bu segmentler üzerinde de kullanıcıları filtreleyebilip o şekilde takip etmeniz de mümkün. Isı haritalarına girdiğimiz zaman en çok gezilen sayfalar çerçevesinde bu sayfaların hangi alanlara en çok tıklanmış, hangi alanlarında kaydırmalar gerçekleşmiş onları görebiliyorsunuz. Kaydırmaya geldiğinizde kullanıcıların kaydırma derinliğine göre bir renk skalası değişecektir. En popüler alanlarımız kırmızı ile gösterilmektedir. Tıklamaya geldiğimizde ise kullanıcıların yaptığı tıklamaların en popülerden en az popülere göre değişimini görebiliyoruz. En popüler tıklamamız sağ üst alanda header'da yer alan butondan gelmekteymiş. Bununla birlikte yine header kısmında çok popüler bir tıklamanın gerçekleştiğini görebiliyoruz. Microsoft Clarity bu şekilde tıklamaları ısı haritası ve kaydırma şeklinde sizlere sunmakta. Alana tıkladığımızda ise hangi alanlar ne kadar fazla tıklama aldı onların yüzdesel olarak incelemelerini tespit edebiliyoruz. Örneğin görselin yer aldığı kısım sıfır nokta yüzde, yüzde sıfır nokta otuz beşlik bir tıklamayı içerisinde barındırmaktayken banner'ımız bir nokta on dörtlük bir tıklamayı barındırmış ve bu şekilde azalan bir skalanın olduğunu görebiliyoruz. Tabii en çok tıklamamız yine header alanında gerçekleşmiş. Alana tıkladığınızda özel tıklamaların tam lokasyonlarını değil alan olarak kategorize edilmiş hallerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada bilgisayar, tablet ve mobil cihaz bazlı izlemeler mevcut. Mobil cihaza tıkladığınızda bu sefer kullanıcıların mobil üzerinde nasıl aksiyonlar aldığını alan ya da kaydırma özelinde inceleyebiliyorsunuz. Dokunma özelinde de bunları incelemeniz mümkün. Dokunmanın altına geldiğinizde tüm dokunmalar, kullanım dışı, aralık, hata, ilk dokunmalar, son dokunmalar gibi özellikler mümkün. İlk dokunmaları filtre dediğimiz zaman kullanıcıların ilk olarak bu butona tıkladığını görüyoruz. Ayrıca kişisel bilgisayar yani desktop'a geçtiğimizde yine ilk tıklamaların burada yoğunlaştığını görebiliyoruz. Son tıklama olarak bakarsak kullanıcı sayfadan ayrılmadan son kez nereye tıklıyormuş onları da buradan tespit edebiliyoruz arkadaşlar. Tıklama türlerimiz bu şekilde değişiyor. Hata tıklamalarında ise kullanıcı bir hatayla karşılaşırken hangi tıklamayı yapıyor? Hatayla karşılaşmadan önce hangi tıklamayı yapıyor? Onları inceleyebiliyoruz. Şu an desktop'ta öyle bir hata yok. Tablette yok ve mobil cihazda da bir hata bulunmuyor. Microsoft e, Clarity Demo bu şekildeydi. Hemen Kendi Clarity'mizi, daha önceden kurduğumuz kendi Clarity'mizi sizlere aktarmaya çalışacağım. Orada elde ettiğimiz bilgileri sizlerle sunmaya çalışacağım. Şimdi kendi Clarity'mizi yansıtıyorum. Şu an kendi projemizin yer aldığı bir Clarity hesabı içerisindeyiz. Burada fark ettiğiniz gibi Google Analytics adlı bir alanda bizleri karşılıyor. Google Analytics'e tıkladığınızda ise Google Analytics'ten çekilen verilerin özetlerini burada görebiliyorsunuz. Bu tamamen Google Analytics'ten gelmekte. Clarity'nin Google Analytics bağlantısı sonucuyla elde edilmekte. Trafik kaynaklarımızın sütun olarak bizlere sunumu, hedef kitlelerimiz, oturum süresinin, oturumların sayılarını grafik şekilleri, popüler sayfalarımız bizleri karşılıyor. Daha fazla göstere tıkladığınızda buradaki sayfa sayısı artıyor. Popüler sayfalarınızın yanında yer alan ısı haritasına tıklarsanız söz konusu sayfa filtrelenecek ve o sayfa ile ilgili ısı haritası sizleri karşılayacak. Şimdi isterseniz canlı ziyaretçiler özelinden gidebiliriz. Sitemize yan tarafta giriş yapalım. Bizleri canlı bir ziyaretçi olarak tanımlamasını istiyoruz. Buradaki filtremizi kaldıralım ve şu an ana sayfada olan beni tespit edebildi. Canlı kullanıcıya geldiğim zaman on üç kırk sekize giriş yaptığımı söylüyor. Gördüğünüz gibi yaptığım aksiyonları bu şekilde kaydediyor. Şimdi farklı bir sayfaya giriş yapalım. Farklı bir sayfaya giriş yaptım. Ve gördüğünüz gibi sayfa aksiyonlarımla bu şekilde devam ediyor ve Clarity tarafından izlenilebilen bir aksiyon olarak bana raporlarımda sunuluyor arkadaşlar. Bununla birlikte ısı haritalarında filtre seçeneklerimiz de mevcut. Filtreye tıkladığınızda sizleri bu şekilde bir alan karşılayacak. Giriş U R L'i, çıkış U R L'i, ziyaret edilen U R L gibi birçok seçeneği ekleyebiliyorsunuz. Tıklamaları filtreleyebiliyorsunuz. Tıklanan metinler özelinde buton bazlı bir e, metin girişi yapabilirsiniz isterseniz. Kimlik varsa kullanıcı kimliği girebiliyorsunuz. Cihaz bazlı olarak sadece kişisel bilgisayarlar, sadece mobil cihazlar diyebilirsiniz. İşletim sistemi özelinde de istediğiniz işletim sistemini filtreye dahil edebilirsiniz. Bu şekilde filtrelerinizi hayata geçirdikten sonra uygula dediğiniz takdirde artık filtreniz buradaki raporlarınızı etkileyecek. Sizler de istediğiniz raporu incelerken bu filtre dahilinde bunları tespit edebileceksiniz. Örneğin alan bazlı baktığımızda bu sayfaya gelen kullanıcıların büyük çoğunluğu buradaki content alanımızla vakit geçirmekteymiş. bir nokta on sekiz iletişim butonuna tıklamış. sıfır sıfır nokta on biri arama butonuna tıklamış. Bununla birlikte yüzde altmış sekiz nokta seksen üçlük kısım content tarafında işlemler hayata geçirmiş. Kaydıra baktığımızda en popüler alanımızın yine heading olduğunu görüyoruz. Ayrıca mouse'umuzu kaydırdıkça, kaydırdıkça yüzde kaçlık kullanıcıların buraya ulaştığını da görebiliyoruz. Kullanıcıların benim yüzde elli üçü içeriğimdeki bu alana kadar ulaşmışlar ve yüzde ellisi de buradaki metnin neredeyse yarısını okumuşlar arkadaşlar. Bu şekilde kaydırma popüler, popülerliğini de görmüş oluyoruz. Tıklamaya baktığımda yine son tıklamalara geldiğimde yapılan en son tıklamanın bir tanesi iletişim üzerinden gelmiş. Birinci özelde boş alana tıklamalar mevcut. Content alanında da tıklamaların olduğunu görebiliyoruz. Ayrıca iç linklemelerime çok ciddi sayıda tıklamalar olmuş ve alan bazlı olarak iç linklemelerime tıklamalar dahil olmaya devam etmiş. Aynı şekilde mobil cihazda da bu şekilde gitmekte. Evet arkadaşlar, bugün S E O araçlarını incelediğimiz video serimizde Microsoft Clarity aracından sizlere bahsetmeye çalıştık. Clarity nasıl kuruluyor, nasıl kullanılıyor, bize sunduğu veriler nelerdir, ısı haritaları, kaydırma derinlikleri gibi veriler nelerdir, ayrıca kayıtlar nasıl çalışmaktadır gibi konulara değinmeye çalıştık. S E O araçları ile ilgili diğer videolarımızda da Ahrefs, SEMrush gibi incelemelerimiz olmuştu. Ayrıca Keyword Planner gibi karşılaşmalarda bulunmuştuk. Bununla birlikte Search Console, Analytics Tag Manager, Data Studio, Screaming Frog, Zapier gibi birçok eğitim serimizde oynatma listelerine sizleri bekliyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.